Evet, günaydın sevgili Yalidmert kanalı takipçileri. Bugün böyle içinden değişik bir giriş yapmak geldi. Kardeşim nerede? O da yanıma geldi arkadaşlar. <coughs> Bugün sizlerle bir vlog çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar hayatımda ilk defa vlog çekeceğim. İlk vlogumu da zaten burada çekiyorum. Göstereyim gene böyle bir gündüz halini parlıyor olabilir. Şimdi arkadaşlar vlog nasıl olacak? Biz şimdi buradan arkadaşlar süt almaya gidiyoruz. Süt alacağız. Ve bu süt alırken de bismillah karınca yuvası vardı. Süt alırken de böyle Mudurnu'yu size gezdireceğim. Böyle nasıl güzel bir ev olduğunu. Böyle size güzelliklerinden bahsedeceğim. Şöyle kapıyı açalım. Ki araba geçsin. İt. İtin sonuna kadar. Ah, arkadaşlar. Bir şöyle şurayı göstereyim. Dedem geliyor arkadaşlar. Buranın güzellikleri. Evet, arabaya biniyoruz. <laughs> Arabayı yakalayamadım.
Geç geç arkaya geç.
Evet arkadaşlar. Kapat kapat. Şu anda olmuyor. Heh, arabaya bindik arkadaşlar. Şimdi size buradan süt almaya gidene kadar burayı size dışarıyı izleteceğim. Allah bismillah. Görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar ama artık ne kadar olursa.
Buralar çok tehlikeli yollar olduğu için hızlı gitme gerekiyor ama dedem buraya alıştı iş. Gördüğünüz gibi hızlı gidiyor. Aşağıda uçurum var. Buna göre
Uçurum geride kaldı bir kere de Ezmet. Allah bismillah. Evet. Geri vites. Oh. Ve ileri doğru devam. Yok tamam, buraya park ediyoruz arkadaşlar.
Hadi alın bidonları gelin.
Hadi. Bismillah. Arkadaşlar şöyle göstereyim burayı.
Gördüğünüz gibi gayet güzel bir yer arkadaşlar. Şimdi o zaman salma ya giderken gidelim. Deniz artık gel. Süt almak nasıl bir şey? İnekten böyle. Nasıl hissediyorsun kendini?
Biz mi alacağız?
Evet.
Ha.
Yok aslında dedem sağabilir aslında. Veren kişi alabilir. Ama olsun arkadaşlar.
Hayır, ben bizim sağacağımızı bilmiyordum.
O daha eve bak. Daha evi, daha ev dersin.
Benim babam eskiden buralarda geziyor zaten.
O zaman süt alırken görüşürüz arkadaşlar.
Bak böyle kendini böyle bunu seversin.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik.
Efele hoş geldin, gel bakalım.
Bismillah.
Sevebilir miyiz?
Sev sev.
Tabii tabii.
Ay çok güzel, çok güzel, çok güzel. İşte bunları kesiyorlar.
Sev bir şey yapmaz.
Bırak oğlum.
Şimdi arkadaşlar nasıl
Sevebilirsiniz onu.
Arkadaşlar
sağıldığına bakalım arkadaşlar.
Kendini sevdirir ha.
Gördüğünüz gibi burada makinesi var.
Onu çek, onu çek.
şuradaki alttaki şeyle dokunmak acayip güzel bir his.
Kucakla kucakla. Boynundan kucakla.
Bak, bak hele. Şunu da çek, böyle bakalım. Gel kızım. Ha.
Boynundan kucakla bakayım ki.
Bak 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 bak. Bak hele çek.
Sevinebilir mi?
Arkadaşlar bayağı büyük bir tane var.
Oğlum gitsene yanına gitsene şöyle git git korkma git.
Ha?
Bir şey yapar mı?
Yapmaz ya.
Ya ne yapacak?
Bu yapar mı?
İyi tabii gel.
Bir de burada da var. Bir de Bismillah.
Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha? Aferin be.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Adam olacak.
Onu çek bence bak o daha babayık bak. Şu.
Gördüm, çektim. Arkadaşlar.
Ne zaman geldin lan?
Aha.
Sağ
Arkadaşlar şimdi size nasıl sığıldığını göstereceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz.
<laughs>
Oradaki bizim olduğu şeyleri geçiriyorlar.
Bakışını çek, bakışını bak, bak kafasını ha öyle.
Arkadaşlar.
Boynuna dokunabilir miyiz?
He?
Boynuna dokunabilir mi?
Şunu, bunu tutma, şunu tut. Şunu şey yap. Seversen sağ ol.
Çek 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 kafasını yapıyor.
Yaklaş, yaklaş.
Aa! Temizle!
Tamam.
Temizle!
Tamam tamam oğlum ne var?
Vay!
Oha!
Yuh! İğrenç.
Ne var lan yapmasın Allah Allah.
Yapmasın.
Gel şöyle sev diyorum sevmiyorsun şöyle.
Neyse sakin ya. Arkadaşlar az önce arkadaşlar şu anda inek dışkısının üstüne bastı.
Bastı.
Dırırı.
Dürürü.
Çok kötü kokuyor.
Şuradan çek şöyle bak nasıl sarılıyor seni.
Göstereyim.
Bak, bak, nasıl seviyor.
Ben
Biliyorsunuz arkadaşlar makineyle. Buna makine. Arkadaşlar böyle sağlıyor.
Çek kendine. Boynu çek şöyle bak boynun altına kaşla hoşuna gider. Boğazın altına.
Görüyorsunuz.
Ha kaşı.
Şu an görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle.
Görüyor, görüyor, hadi görüyor, tamam hadi.
Video böyle burada.
Farkı var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
Bak burada seni diyor işte. Oynamak istiyor bak.
güzel bir yer.
Benimle oynar mısın diyor.
Herkes
Sevsem mi bir tane? Ben neye bastım? Gere.
arkadaşlar bana
Pisliğe bastın lan, pisliğe bastın lan.
Denilen pisliğe bastım.
Güzel okumanı şimdi gene de.
Çok güzel oldu.
Duman yaklaş yani.
Arkadaşlar size şöyle göstereyim.
Taktik taktik. Taktik gitti tamaki.
Evet, götürüyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz, şunu göstermek istemezdim ama böyle dışkılarını yapıyorlar.
Şimdi çıkaramıyor orada.
Sadece yapar mı?
Dışkıları arkadaşlar gayet sıcak. Şu anda buhar çıkıyor dışkılardan, görüyorsunuz. Siz görmüyor olabilirsiniz ama şu anda o dışkıdan buhar çıkıyor. Arkadaşlar çok iğrenç bir şey. Ben buradan bir daha girmemek üzere çıkıyorum.
Şuraya bakalım.
Gel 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 gel.
<laughs>
Ne?
Ha sen çocuğun şeyini de içireceksin.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Çocuğun şeyini içir misin?
Değil mi?
İşte.
Neyi içeceğiz?
Şurada burada.
Aa.
Ben bir tane içirebilir miyim?
Arkadaşlar bir de onu gösterelim.
Gene içmez. İyi olmaz gel.
Bakın.
Burada da var arkadaşlar.
Ah tabi çarpmadan.
Ay burada ıslak ıslak.
Ay. Ay dile bak iğrenç.
Çok tatlı.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
866 bin numara.
Kedi geçti önümden arkadaşlar.
Bence oldu mu?
Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi ve özellikle Yalidmert kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ağzına.